Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz iki bin yirmi beş yılında bir nokta yedi milyon liraya alınabilecek otomobiller. Şimdi birazdan açıklayacağım liste benim şahsi fikirlerimden oluşan bir liste. Sizin farklı fikirleriniz, farklı bir listeniz, almak istediğiniz bir otomobil veya sahip olduğunuz başka bir otomobil varsa bu fiyat bandında videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu sayede diğer izleyenlerimiz de bu yorumlarınızdan faydalanacaktır. Ben bir nokta yedi milyon lira gibi bir parayı bir otomobile vereceksem bazı şartlarım olurdu. Bunlardan bir tanesi iki bin yirmi model üstü olması, bir diğeri ise otomatik şanzımanlı bir otomobil olması şartı olurdu. Bu şartlarda baktığımda şimdi açıklayacağım liste ortaya çıktı arkadaşlar. Bu sıralama bir tercih sıralaması değildir. Ben ilk üç tercihimi videonun sonunda zaten size söyleyeceğim. Başlıyorum. bir nokta yedi milyon lira C segmenti hatchbacklerde Cupra Leon alınabiliyor. iki bin yirmi üç model, mild hibrit, bir beş turbo benzinli. Şimdi bu paraya biraz yıpranmış Golf alabiliyorsun ama tertemiz bir Cupra Leon alınabiliyor. Spor koltuklu, yine bir beş motorlu, altyapı aynı, her şey aynı. Biraz daha sert ki zaten Life dışında Golf'ler de aşırı yumuşak değiller. Yani yine buna göre yumuşaklar ama Life en yumuşaklarından Impression'la beraber, ee, iki örnek diyebiliriz. O yüzden yani hızlı bir oğlansam abi Cupra'nın Leon'unu alırım. bir beş mild hibrit, buna mis gibi binerim. Çok güzel de bir görüntüsü var. Donanım olarak da zaten yok yok bu arabada. Hyundai'nin Ioniq altı Progressive'i alınabiliyor. Bu araba bir önceki listede de vardı ama Advanced donanım paketli versiyonuyla vardı. Bu sefer Progressive, yani dört koltuk ısıtma, koltuk soğutma gibi birçok opsiyonu, üç yüz altmış kamerası olan versiyonu. elli kilowatt bataryalı, N M C katotlu bir bataryayla geliyor. on bir ile yüz elli arasında şarj olabilen, yüz elli kilowatt arasında şarj olabilen birçok kaynak üç yüz elli kilowatt'a kadar şarj olduğunu söylüyor. Bazıları da söylemiyor. Dün de bir Ioniq altı sahibiyle konuştum. iki yüz elli, iki yüz yetmiş, üç yüz kilowattları şarj ederken hızlı bir şarj cihazından görebildiklerini söylüyorlar. Ama teknik verilerde bir burada sıkıntı var. Bu arada bu arabada dört yüz yirmi dokuz kilometre menzil var. elli kilowatta küçük bir bataryası var. Hızlı şarjda olduğu için bu bataryayı hızlı bir şekilde dolduruyorsunuz ve çok verimli olduğu için çok hızlı bir şekilde boşaltamıyorsunuz. O yüzden bu otomobil kesinlikle ve kesinlikle tercih ederim. Bulursam Peugeot'un beş yüz sekizinin yani D segmenti sedanının G T Selection'ını alırım. iki bin yirmi iki model. yirmi üç biraz zor ama yirmi iki bulabiliyorsun. bir beş dizelli alırım. bir altı turboyu daha çok seviyorum. Ama niye bir beş dizelli alırım? Çünkü bir altı turbo bitti. Şimdiye kadar P S A grubunun tüm biten benzinli motorları ikinci elde değer kaybetti. Bundan dolayı da yani hala buna devam ediyorlar. Bence bir beş dizeli bitirip bir altı benzinliyle devam etmeleri lazımdı. Her arabaya bir iki turbo koyuyorlar. Bu da bana birazcık garip gelse de ben bu otomobilin bir beş dizelli sekiz ileri tork konvertörlü şanzımanlı olan versiyonunu alırdım. yetmiş bin kilometre altında listemin kesinlikle üst sıralarında olmaz ama Passat Sedan Business bir beş T S I alınabiliyor. Yani listenin alt sıralarında olur. Neden? Çünkü ben bu arabanın varyant versiyonunu, elegansını alabiliyorum.
Biraz da opsiyonlu bulursam gider Variant Elegance opsiyonlu alırım. Açık ve net söyleyeyim. Bunun yanında C segmentinde çok verim odaklı bir otomobil var. bir nokta beş dizel motorlu, Ultimate donanım paketli bir Opel Grandland. Neden? Çünkü bu arabanın altyapısı C beş Aircross ve üç bin sekizde aynı. Fakat satış parası iki bin sekizde aynı. Ultimate donanım paketi ağzına kadar dolu bir donanım paketi. Model yılı yüksek. Arabanın altyapısı zaten şanzıman sekizleri tork konvertörlü Aisin malı bir şanzıman. O yüzden ben bu parayı vereceksem abi kesinlikle giderim. Grandland alırım. Hiç de gidip yüz bin kilometrede doksan bin kilometrede bir üç bin sekize aynı altyapıyla bu parayı vermem diye düşünüyorum. O yüzden bence kendi grubu içerisinde en verimli otomobil bu fiyat bandına tabii ki Grandland. Elektrikli rakipleri olmasaydı daha verimli olacaktı ama elektrikli rakipleri ciddi manada bölüyor. Tesla alabiliyorsun mesela elektriklerde. Model Y Standard Range versiyonunu alabiliyorsun. Bu araba dört yüz elli beş kilometre menzilli, elli yedi buçuk net kullanım kapasitesi olan L F P tip bir bataryası var. on bir kilowattla yüz yetmiş kilowatt arasında şarj alabiliyor. Ya çok güzel. Donanımı çok iyi. beş koltuk ısıtması falan var. Aktif güvenlikleri çok güzel. Sert bir araba ama inanılmaz teknolojik bir araba. Özellikle e, işte uzaktan çalıştırması, uzaktan bağlantı teknolojileri falan muazzam. Telefon günceller gibi güncelliyorsun bu arabayı. O yüzden yani mesela şimdiye kadar sıraladığım arabalardan Ioniq altı hariç hepsini bozar bana göre Tesla'nın Model Y'si. Yine iki bin yirmi iki model bandında bir Nissan Qashqai alabiliyorsun. bir üç turbo yüz elli sekiz beygir. Yani Skypack donanım pakette denk getirebiliyorsun ama daha alt bir donanım paketini almazdım açıkçası. Yeni kasa C V T şanzımanla. Şanzıman tutsa da fena bir araba değil. Aynı ailenin mensubu olan Austral'de alabiliyorsun. Çünkü Qashqai ile Austral aynı motorla, aynı şanzımanla ve aynı banttan üretiliyor. Aynı platform üzerine üretiliyor. Austral'in Tekno donanım paketini iki bin yirmi dört model olarak biraz daha düşük kilometre alabiliyorsun. Qashqai'nin iki bin yirmi ikisini alabiliyorsun mesela bu paraya. Bu farkın sebebi de aslında piyasa farkı. Skypack biraz daha bilindik bir donanım paketi. Qashqai biraz daha bilindik bir araba. Renault her gelen arabasında Kadjar'ı mesela Austral yaptı. Her gelen arabasında isim değiştiriyor. Bunun gibi dezavantajları var. Ama yirmi dört Austral daha verimli midir? Daha yeni olduğu için daha verimlidir. Bu da net bir şey bana göre. Şimdi sırada bir araba var. Abi bu araba çok güzel. D segmentinde. Şimdi ne vardı D segmentinde? Tiggo sekiz Pro ama o bir önceki listenin arabasıydı. Burada ne var? Burada da Skoda'nın bir arabası var. Şimdi Skoda'ya bakıyorum, inceliyorum. Kamiq bakıyorum. Almam bu parayı ama çünkü benim için bir nokta yedi milyon bir altı yüz elli ile bir yedi yüz elli arasında altmış dolar altmış beş dolar sıkıntı yok. Bir paraya tekabül eder. Ben B segmenti bir Kamiq'e bu parayı hayatta vermem. Yani yine de büyük konuşmayayım. Para benim olmazsa bir yerden gelirse veririm. Önemli değil ama ya vermemeye çalışırım, öyle söyleyeyim. iki bin on dokuzlu yıllara gittiğimde Karoq buluyorum.
bir altı dizelli veya işte benzinli versiyonunu. Aynı şekilde iki bin on dokuz modelde Kodiaq var. Kodiaq'ın Ambition isimli bir basic versiyonu var. Bu basic versiyonu çok da boş değil. Kocaman araba ve diğer markanın diğer arabalarına göre işte pazarda böyle bir şey talep işi şekillendiriyor ama ben giderim Kodiaq'ın bir beş turbo yüz elli beygir Ambition versiyonunu alırım. Karoq Maroq'da aynı parayı aynı fiyatta aynı donanım paketiyle vermem açıkçası. Bunu net olarak söyleyeyim. Bence bu araba e, Alman grubunda veya V A G grubunda bir verim otomobildir. Mesela Passat'a o parayı vereceğime yetmiş bin kilometre civarında Kodiaq'a veririm o parayı. Aynı motor, aynı şanzıman. En azından derim ki abi ben irice bir araba, bir bozayı biniyorum derim ve buna binerim. Sıradaki otomobil yine bir elektrikli. Kia'nın E V üç modeli. Şimdi E V üçün videosunu yaptım ve bu araba pahalı dedim. Doğruydu bu arada. Araba pahalı ama elektrikli kullanıcıların çeşit çeşit istekleri olabiliyor. Kimisi diyor ki abi benim işte evde şarj imkanım olmadığı için bataryası büyük olsun. Bir gittiğimde üç saat durayım önemli değil ama o beni bayağı bir götürsün diyor. Böyle istekleri olanlar için, yani işte apartman dairesinde oturan için veya işte sitede oturmayıp hızlı şarja hemen erişimi olmayanlar için E V üçün Prestige uzun menzil versiyonu güzel bir alternatif. Neden? seksen bir kilovatlık bir bataryası var. Hızlı şarjı yavaş, yani yüz bir kilovat. Yavaş şarjda da yani A C'de de on bir kilowattla şarj alıyor. Şimdi böyle bir otomobil için bence yirmi ikiye yüz seksen idealdi. Ama Kia tarafı seksen bir kilovatlık bir batarya koymuş. yüz bir kilowatta D C şarj koymuş. Bu ne demek? Şimdi yüz bir kilowatt saatte yüz bir kilowatt doldurabilirim demek. Şarja taktım ben bunu, belli bir müddet yüz kilowatt civarında bastı. Sonra ne yapacak? Sonra düşecek bu. Yani ortalamada bu yüz, yüz bir kilowatt dediği muhtemelen altmış beş kilowatt'a falan gelecek. Bu arabayı tam doldurmak istediğinizde iki saat civarında, bir buçuk saat civarında beklemeniz gerekecek arkadaşlar. İstasyona bağlı olarak. Ha ben o süreyi beklerim ama aldıktan sonra beni bir dört yüz beş yüz kilometre götürsün diyor isen işte seksen bir kilowattlık bataryanın burada mantığı ortaya çıkıyor. Prestige uzun menzil, G T tabi daha dolu ama Prestige de çok boş değil. O yüzden Prestige uzun menzil bir Prestige uzun menzil bir e, E V üç alınabilir. Bu arada altı yüz dört kilometre menzili var. Isı pompası da var. Kışın da çok ciddi bir probleminiz yok. Yani bu e, kıstaslara uyuyorsan bu araba alınabilir. Ama ben bu arabayı alayım uzun yol yapayım, bekleyeceksin. Zamanın varsa yine bir problem yok. Ama böyle hızlı hızlı bir yere gideyim diyorsan tam dolduramazsın ama biraz biraz doldurarak gidebilirsin. Böyle bir imkanın var. Keşke hızlı şarjı seksen kilowatt bataryalı bir araba için biraz daha yüksek olsaydı. Listenin son sırasında bir önceki listede de olan Togg T on X V iki uzun menzil. Bu araba iki yüz on sekiz beygir gücünde, seksen sekiz kilowatt bataryası var. beş yüz yirmi kilometre menzili var. yüz seksen kilowattla şarj alıyor.
Bak bu güzel mesela. Bunda yarım saatte değerleri alırsın rahat bir şekilde. Isı pompası yok ama öyle bir dezavantajımız var. Ama yine de donanım olarak çok güzel bir araba. Bir önceki listede de vardı. Bu listede de var. Ben bu otomobilde kesinlikle hani otomobil severler için otomobil olarak tercih ve tavsiye ederim. Yazılım problemleri var ama bunu bir bir de hallediyorlar. Peki benim listeme gelelim. Benim listem nasıl olurdu? İlk üçüm nasıl olurdu? Açık ve net söylüyorum. Ben bu kadar parayı vereceksem bu listedeki içten yanmalıların hiçbirisini almazdım. Neden? Ya donanımları güzel tamam ama teknolojileri eski. Teknolojiye bindiğinizde, birazcık gelecek satın almak istediğinizde bu otomobiller bana hitap etmezdi. Siz de ilerleyen dönemlerde elektriklilerin, özellikle elektriklerin demeyeyim içten yanmalı da olur fark etmez, motor tercihinde bir problem yok ama elektrikli kafasının diyeyim, yani o kafa tarzının, o yapının eski içten yanmalı yapısını bozacağını göreceksiniz. Çünkü çok kullanışlı şeyler var. Bize çok büyük paralara çok küçük şeyler satıyormuş konvansiyonel otomobil üreticileri. Çinliler ve Amerikalılar girince daha net anladık bunu. Onlar da istediğimiz şeyleri verirseler bizim onlarla bir problemimiz yok. Ama bu kafanın, elektrikli kafasının iş yapacağını ilerleyen dönemlerde sizler de benim gibi görmüş olacaksınız ya da ben de sizin gibi görmüş olacağım. Ben listemi söyleyeyim. Listemin birinci sırasında e, Hyundai'nin Ioniq altısı olurdu. Neden? Verimli bir otomobil. Çok az tüketim elde ediyorsunuz bu arabayla. Şimdi mesela iki, bir nokta altı listesine bakınca e, Ioniq altı birinci sırada değildi. bir yedide birinci sıraya geçti. Niye? Çünkü bu araba progresif. Donanım bana bir şeyler kazandırıyor. Ee, ikinci sıramda Tesla Model Y olurdu. Sürüş özellikleri için değil. Değil. Ne için bu? Bu tamamıyla yazılımı, yazılımı ve donanımı için. Yani bana sattığı gelecek için bu parayı verirdim. Üçüncü sırada da Togg T on X alırdım. Üçü de elektrikli otomobil olurdu. Ee, on yıldır ben bu işi yapıyorum. Bu tercihi yapacağım aklıma gelmezdi. Yani böyle yapacağım aklıma gelmezdi. Ama ben bu listedeki otomobillerin tamamını uzun kullandım. Ve tamamıyla ilgili yapacağım yorum net olarak bu olurdu. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.